Nerede Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Eğer sizler de evlerinizde böyle sıcak, çıtır, lezzetli ekmekler yapmak istiyorsanız videomuzun devamını izleyin. Evet, dilerseniz şimdi malzemelerimizi sayarak başlayalım. Öncelikli olarak ben altı su bardağı un kullanıyorum. Siz ailenizin kalabalıklığına göre daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz. Oranları tutturmak yeterli. altı su bardağı una ben üç su bardağı su kullanıyorum. Tabi çok koyu olursa süt eklerim. Çok cıvık olursa aynı şekilde un eklerim. Gramaja çok fazla takılmayın arkadaşlar. Bir paket yaş maya veya bir tatlı kaşığı, çok özür diliyorum, bir paket kuru maya veya yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Ama eğer uzun süreli bırakacaksanız bir tatlı kaşığı maya da yeterli arkadaşlar. Hamuru üç dört saat dinlendirmek faydalı olur ama bir paket maya kullandığınız zaman bir saat içinde veya kırk beş dakika içinde de alıp ekmeğinizi yapabilirsiniz. Daha sonrasında bir tatlı kaşığı şekerim var ve bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Buradaki de boca, borcamın içindeki de e, su, normal su. Fırının altına koyacağım bunu. Niçin? Ekmeklerim kuru olmasın diye. Şimdi dilerseniz gelin malzemelerimizi karıştırarak başlayalım. Öncelikli olarak sütlerimi bir kabın içine, hamurumu yoğuracağım kabın içine ekliyorum. Daha sonrasından mayamı ekliyorum. Tabi burada sütün ılık olması önemli. Süt ne kadar ılık olursa, tabi kaynar derecede olmaması lazım ki zarar vermesin. Süt ılık olursa maya çabucak çözülür. Daha sonrasında bunu ekliyorum. Şimdi burada göstermelik bir bardak var. Ben bütün hepsini kattıktan sonra, bu arada biraz mayamızı eritelim. Ben altı bardak unumu kattıktan sonra tekrar videoya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi altı bardak unumuzu ekledik. Bunu böyle yavaş yavaş on dakika kadar yoğurmanız e, hamurun iyice karışması için faydalı olacaktır. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu on dakikaya yakın yoğurduk. Hamurumuzun çok sert olmamasına dikkat ediyoruz. Dediğimiz gibi çok cıvık olursa un ekliyorsunuz, çok sert olursa da süt ekliyorsunuz. Bu sayede hamurumuz istediğimiz yumuşak kıvama geliyor. Ve şimdi bunun üstünü streç filmle kapatıp dinlendireceğiz. Biz mayamızı istediğimiz miktarda koyduğumuz için bir saat, en fazla iki saat dinlendireceğiz. Ama sizin sabaha kadar veya üç saat dinlendirmenizde de fayda var. Böyle az olduğuna bakmayın. Birazdan kendisi şişecektir zaten. Şimdi ılık bir yerde beklemeye alıyoruz hamurumuzu. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz bitti. Ben iki saat on beş dakika falan bekledim. Ben hamurumun kesme işlemini de burada tezgahımın üstünde yapacağım. Bu arada hamuru elinize yapışmaması için ister suyla, ister yağla, isterseniz de biraz unla. Bakın mesela bu şişkinliği inecek. Bunun içindeki havasını almanız lazım. Bunu tezgahımıza aktardıktan sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar buradan çıkardıktan sonra, yani leğenin içinden çıkardıktan sonra şöyle biraz hamurunuzu katlayın.
Maksat iyice içindeki havası çıksın ve iyice şekil alsın diye. Bunu bu şekilde ister topak olarak bir tüm ekmek de yapabilirsiniz. Ama bugünkü videomuzun konusu küçük küçük ekmek yapmak. Şimdi bunu yapmanız gereken istediğiniz gibi küçük küçük parçalara ayırmak. Hamurumuzu istediğiniz gibi uzunlukta ayarlayıp eşit eşit parçalara bölüyorsunuz. Benim hamur keseceğim olmadığı için bunu kullanıyorum. Şöyle kaç parça veya istediğiniz büyüklükte kesiyorsunuz artık. Daha sonrasında ekmeğinize bu şekilde şekil vermeniz lazım arkadaşlar. Ucu yani şöyle hafiften e, sivrimsi olsun. Bu zaten bu şekilde bıraktığınız zaman hamur kendini toparlayacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şekillerimizi tamamladık. tamamladık. Şekillere çok takılmayın. Mesela biz bir tanesini topalak bıraktık. Her biri simetrik olmadı sonuçta. Bundan sonra yapmanız gereken adım bunları kırk dakika daha bu şekilde bekletmek. Üstünü kapatacağız tabi. Tabi bıçakla üstüne şöyle küçük çizikler atmayı unutmayın. Şöyle hafif destek alabilirsiniz. Şöyle küçük çizikler. Bu sayede ne olacak? Bunların içi daha da güzel pişmiş olacak. Şöyle açamazsanız ikinci sefer bıçakla üstünden geçebilirsiniz. E, kimileri üstüne yoğurt sermeyi, e, yoğurt sürmeyi sever. Kimisi e, yağ sürer. Kimisi de her ikisini de yapar. Biz şimdi sadece biraz yağ süreceğiz. Ondan sonra da bu susamımızdan bir de çörek otumuzdan süsleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi e, malzemelerimizle öncelikle yağladık. Daha sonra da göstermiş olduğumuz gibi susamı, susamı ve çörek otunu serptik. Şimdi üstünü kapatıp kırk kırk beş dakika veya yarım saat dinlenmeye alıyoruz. Ondan sonra fırınımıza atma işlemine geçeceğiz. Ekmeklerimizi fırına koymadan önce on dakika kadar ısıtıyoruz. iki yüz derecede arkadaşlar. Fırınımız ısındıktan sonra gördüğünüz gibi ekmeklerimiz iyice yayıldı. Hatta birbirine yapışanlar oldu. O yüzden tepsiye ne kadar koyacağınıza dikkat edin. Biz bunları bir tık büyük yapmışız. Bir dahaki sefer biraz daha küçük yapacağız. Hatta şöyle yayılanlar var. Bunları iki yüz derecede yarım saat veya kırk dakika, fırınınızın özelliğine göre bir saate kadar çıkabilir veya yirmi dakikada da pişirebilir. Fanlı pişirme sistemini öneririm. Hem alttan hem üstten üfleyerek pişirdiği zaman daha sağlıklı, daha güzel pişmiş olacaktır. Gördüğünüz gibi ekmeklerimiz fırından çıktı. Şöyle yakına gelecek olursak, biz küçük porsiyonda yapmadığımız için böyle büyükçe oldu arkadaşlar. Bakın hatta şeyleri patlıyor üstünde şu anda, susamları falan. Siz küçük böyle avuç kadar olsun istiyorsanız bu koyduğumuz hamurun yarısını yapın. Şimdi bir tanesini alıp gördüğünüz gibi altı da güzel kızarmış. İçini kesip bakalım nasıl olmuş arkadaşlar.
Uf. Çıtır çıtır, gerçekten el değmiyor. Ezdim biraz da bu arada ama. Oo. Tadı, kokusu gerçekten mükemmel gözüküyor. Biraz ısıralım.